Hepinize merhaba. Olmadı, dur tekrar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'a yeni başlayan İsmail Akın Arslan. Sizlerle bugün World Soccer Champs oynayacağız. Kulüpler Tere yok, kulüpler olsun. Türkiye olsun. Nazilli Belediyesi adı. Nazilli Belediyesi. Bunu mu seçsem? Yok, İdman Yurdu'nu mu seçsem bilmiyorum. Nazilli'yi seçelim, yönetime geçelim. Gördüğünüz gibi yeni bir yolculuk başlıyor. Yönetim ve taraftar kulübüne hoş geldin diyor. Hoş buldum diyor. Uuu, çok oyuncu ortağım, çok satacağım. Bir kişi var o zaman. Kalmaz ve Güler. Kimmiş? Kalmaz ve Güler. Güler burada. Kalmaz nerede oğlum? Sat. 136 746 olsun be. Etme diyor. Edin etme dedi. Ne yapalım şimdi, en ucuzlarını satalım. Uygar Zeybek git. Güney Tunç git. Oğuzcan Keskin git. Oğuz Ankayar git. Gökmen Aydoğdu. Yallah. Hüseyin Öztürk git. Yallah. Tamam, çok güzel şu an. Bakalım ben ne olmuş dünyada. Oha. Bu Barella Real Madrid'e gitmiş.
Upamecano Inter'e gitmiş Bayern'den. 72 milyona. Çüş. Bizde 500K var. Ve 450K var. David Raya Barcelona'ya gitmiş. Barcelona. Ne olmuş en ucuz? Napoli kaleci almış Slava diye yedek helal. Ya bizim kadroya bak. Çöp. Sat bunların hepsini de. Şöyle seneye paramız olur diye kiralamak için böyle bir tane adam akıllı forvet. Enis Destan param yok da. Bakamam. Şimdi bunu kiralamak istesem 281K mı? Yok. Hacı burayı çok ya şey oldu değil mi? Kim alsak? Skandarli Boluspor'daki Gusal Azerbaycanlıymış. Kiralayabilirim. Şimdi bu adam 2 yıl oynarsa. Evet ama oraya girme. Bir yıllığına gel ben. Böyle adam akıllı forvetim olsun ya. Bu ne? Böyle bir tane adam akıllı orta saham olsun. Değil mi arkadaşlar? Bakalım kim gelebilir? Bu arada başka oyun oynamamı istiyorsanız da yorumlar yazabilirsiniz. Şey oynayabilirim. Mobil ama. Mustafa Maşal olmuş. Süper Kickoff olabilir. Bununla devam edebilirim. PES olur. Ondan sonra Cell and Flash 2 olur. Gerçekten de kiralayak. Daha deminki forvet gelmedi mi? Lan gavur forvet. Gelmedi mi bu da? Kimdi o?
Allah ben onu görmemişim geldi zannettim. O zaman biz de şuşluk et herkes çekeriz. Ara iyi oynar. Geldi Eduard Kizzas adamsın. Lukaku'ya benziyor. Ben ayarladım, şuradan ayarla işte. Kaleci bok gibi. Bir tane kaleci. Adam akıllı böyle oğlum. Şöyle. Seni kiralamak istesem dostum bir senede. Gel. Etmedi. Lan Johnson. Oğlum yok ya. Bunlar kim oğlum? <coughs> Oğlum 34 yaşındaymış. Gabriel Brazo gelsin. Kiralayayım da gelsin. Ne oluyor ha? Gelmemiş. Ağzına kırayım. Niye gelmiyorsun? Allah'ın işi. Niye gelmiyorsun? Niye? Liverpool'dan. Gel lan. Allah be. Versin ligim kötü olabilir. Yolun işte oğlum. Bize buradan ekmek yok. Bir alt seviyeye düşelim. 62, 19 yaşında. Bakalım hangisi olsun. Gel lan seni kiralayayım. 56K. Gel. Pablo Rara. Kalemize. Hoş geldin. Arkadaş bu ne ya? Çok az para veriyorlar. Bu ne oğlum? Vakıf mı lan bu ne? Böyle bir tane de adam akıllı stoper. Bak. Uyuyormuş dörtlük adam.
Oy. Oy. Kiraladık ha. 3 oyuncu kiralıyorduk. Ama ben 3 oyuncu mu kiraladım? Neyse paramız yok. Uy 61 17 yaşında. Paris'te. Gel. Elhanak geldi. Şu temeli kim Allah aşkına? Şu en kötüleri sattı ya. Atmıştık. Git. Ondan sonra Başkan çalış. Kırayım ya. Benim def niye düştü oğlum, kaleci aldık. Sana kırayım ya. Tamam şunu da koy. Tüm transferler. Türkiye'den olmuş. Bu kim oğlum? Fenerbahçe birini almıştı Allah bilir kim. Berke Özer 6 milyona Real Sociedad'a gitmiş. Beşiktaş Allah Abdullahu. Kim oğlum bunlar ya? Ön almış Galatasaray. Üç büyüklerden giden yok. Full gelen var. Trabzon'a kim gelmiş? Godwin diye 302. Çöp. Çıkaran adam iyiymiş. 1.73. Oy hocam oldu lan. Ay gavur. Şuraya bakak, siz de bakın. Ugolar sonda ya. Xavi Simons Real Madrid'e gitmiş. Allah'a. Anlayamadım ben bunu. Şuraya koyalım şunu da. İnşallah sesim geliyordur. Başlayak iki maç. Atlamalar hariç iki maç atacağız. Bok gibi takımlar. Bunlar hazırlık maçı, sıkıntı yok. Hasan Çayrak. Allah kahretsin. Oğlum iyi fiyat verdiler. Dur Allah onları. Belki sadece iyi fiyat gelir. Dur.
Oy Nikola Vel. 257K oğlum, adam gitmeden niye geldi? Kahramanmaraş Spor o bizim ülke. Bizim şey. Versen bana bu adamı sonra satacağım. Ya sen bana güven, satacağım bunu. Hasan Çayrak. 54'lük oy bir de satmak istiyordum. Oh gitti de kurtulduk ya. İyi ki de satmamışım. Uy bu da kötü stoper 257K işte. Ay. Zengin oldum. Sağ bek yokmuş lan. Ben bir gideyim sağ bek alayım. Ver işte Berkay Aytaç. Aldım aldım ha. Ne olmuş? Bayern Münih takımına katıldı. 54 7 milyona karşılığında katıldı. Oğlum. Hele Müller'e gidici diye bir tane daha yaşlı aldılar. Oğlum bırakın yaşlıları ya. Şu maçı. Allah kahretsin. Niye böyle mal bir takımdayım ben? Uy bakak. 1-0 Galatasaray oldu süper finali. Atalanta Real Madrid 2-1 Real Madrid oldu. Dur lan dur. Adam akıllı. Bizim forvet Allah aşkına Kisa ne bakıyorsun ya? Kisa sen kızın mı ya diyorsun? Ben Anıl Taşdemir'i kiraladım mı? Yoo. 166'lık oyuncu vardı. 65'lik oyuncu vardı. Vay lan defol git. Ya kaç kaydır biliyorsun ya. Nasıl 36 yaşındaymış. 1461 Trabzon'a. İlk maçımız 3 maç atacağım. 3 simlesiz. Mübarek. Hı.
Evet, 27 numara. Bilmiyorum ama neyse. Kizza gör. Kizza kaç Kizza. Kizza'yı gördük. Kizza. Mübarek Kizza gidiyor. Bir Kizza. Kizza. Abdestini aldı gidiyor Kizza. Kizza. Kizza vurdu. Gol. Kizza. Ligdeki ilk golünü attı. Nazilli buradayız diyor burada. 1461 Trabzon kırmızı yedi. İyi iyi. Olur olur. Yer yer. Beykoz AŞ. Yeniliyor. Kizza gidiyor. Kizza. Acımadan gidiyor. Kizza. Kizza. Edward Kizza. Golünü attı. 2-0. Trabzon'a günü gösteriyor. Edward Kizza gidiyor. Edward Kizza. Edward Kizza. Edward Kizza. Edward Kizza, Allah belanı versin. Taça gitti top. Taça gitti top. Allah belanı versin. Mübarek bismillahirrahmanirrahim. Fettahlı attı lan. Bizim kök. Yendik. Tamam 3 puanım. O ne oldu 3 puan? İlk 9 takım yenmiş. 24 Erzincan. <coughs> Adam yok ki oğlum savunma. Benim misin? O ayaksız köpek. Oo, son anda. Nazilli. Edward Kizza. Edward. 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 Edward Kizza attı golünü. Gol kral olacağım diyor. Allah çarpsın diyor. Tövbe Allah tövbe. Ama gol kral olacağım diyor. Müslüman olacağım diyor. Hacca gideceğim, hacca gideceğim diyor. Atak yapalım. Kes. Nazilli kalktı gidiyor. Nazilli gidiyor. Nazilli gidiyor. Nazilli gidiyor. İşte iki adamı gördü. Edward Kizza. Edward Kizza. Edward Kizza. Kizza. Mal etti mal Kizza. Kizza. Kizza buna bir çalım, buna bir çalım. Kizza Allah ayağına tüküreyim ya. Nasıl bir topçusun sen? Gittik. İçeri girdik. Girdi. 88 numara kimsin sen bilmiyorum. Gol. Direkt iki direk arasından girmedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bizimkiler ayaksız ya. Oh, kırmızı yedik lan. Gizli kırmızı yedi. Lan sen niye millete faul yapıyorsun? Eşşoğlu eşek. Ne yapacağız? Yapacak başka bir şey yok. Forvetsiz oynayamaz. Sen git o kadar golünü at. Eşek gibi de kırmızı yedi. 2-0. Erzincan ne oluyor lan diyor. Kimin liginde kime kafa tutuyorsunuz desek bile yalan. Bismillah lan dur. Bismillah yes. Son dakikaların adamı Nazilli geliyor. Nazilli, Nazilli, zilli de zilli, zilli de zilli de zilli. Bir tane futbolcuydu ya. Çin'in bilmem kaçıncı, 11. katından, hatta Beşiktaş'a etlik yapan futbolcu Çin'deyken bilmem kaçıncı kattan düşmüş olmuş. Kim diyor ya? 3-0. Kırmızı yemesek iyi olurdu. Birinci sıradayız. Gol krallığında Kizza var. 3 gol ama şu an yok. Vallahi iyi bir tane forvet. Forvet çöp oldu bizim. Buca Spor. Bizim beyaz giyip biz. Kaç kaç oldu lan? 2 oldu değil mi? Arkadaşlar sevdiyseniz like'a basın. En çok sevdiyseniz like'a basın. Sevmediyseniz dislike. Sevdiyseniz ya da komik bulduysanız abone olun. Lütfen. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama like atın ama seviyorsanız. Sevmediğiniz şeyi like atmayın. Sevmediyseniz dislike atın. İyi.
Onlar olabilir. Emre ben sıkıntı yok o. Çok Allah belanı versin. Nasıl tuttu? Ama abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımızın büyüklüğü için Anıl Taşdemir. Anıl Taşdemir. Frikikten gol geldi. Anıl Taşdemir. 1-1 yaptı. Takımını beraberliğe götürdü. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. 90 numara kimsin bilmiyorum. Ama iyi birisindir inşallah. Ah be. Bunu da kornelle kullanacağız. Tekrar hatırlatayım. Hangi oyun istiyorsanız mobilde yazabilirsiniz yorumlara. Gelmez devam etmesi istiyorsanız devam eder. 1-1 bitti, güzel. 7 puanla güzel. Ne lan? Menemen Spor. Bunu da oynayalım mı? Atlayayım mı oynayayım mı? Bakayım ben, dur lan. Dur lan. Ana menüye dön bir. Dur, yanlış girdik. Menemen mi daha iyi, ben mi daha iyi? Menemen beni ağzıma sıçar. Ondan dolayı Menemen'le teke tek katıyoruz. Ellam vs Menemen. Sana bir banacağım, bir banacağım. Menemene bandırma. Aferin la. Biz de gol isteriz. Nazilli gol. Zilli de zilli zilli. Danaman zilli. Zilli de zilli zilli zilli. Anam. Nasıl direkt onu? Zilli geldi zilli. Edward Kiza. Edward Kiza. Döndü. Bu sağ benim adamım dedi. Çekti sola. Çekti sağa. Vurdu gol. Edward Kiza. Kalenin dibine girdi. Artık üstüne gol olacak. Nazilli tekrar kalktı. Edward Kiza. Edward Kiza. Edward Kiza. Süper Kupa bizimdir çocuklar. Bastırın, Fenerbahçe inşallah yenmez. Fenerbahçe inşallah yenmez. İnşallah sesim iyi duyuluyordur. Bitti. İlk yarı bitmiş. Değişiklik yapak. Yüksek oynan lan. Bu kim oğlum? Maltaş Demir almamış. Salak. Oğlum temeli ben satmadım mı? Ben mi oğlum, ben temelliyi satmadım mı?
Allah Allah. Ben sattığım temelliği geri mi aldım? Ağzıma kırayım ya. Sattığım oyuncuyu niye ben geri alıyorum ki ya? Ettore Chiesa. Üzüldüm, gol attı yemek ya. Oy! Ettore Chiesa attı golünü. Lan daha yeni hata. Ben bunlar Fenerbahçe mi oğlum ne? İşte Fenerbahçe formasıyla oynuyorlar. Fenerbahçe misin lan? Burayı söyle. Mene mene bandırma. Ondan aldım. Evet arkadaşlar. 3-0 yendik. Bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi bakın. Allah'a emanet.